Dairenin içerisindeki noktaya bakalım. Şöyle tutalım kendi elimizle.
Merhabalar arkadaşlar. Mehmet hocamıza göz ameliyatı için geldik. Ee, şu an kontroller yapıldı. Yarın randevu. Yarın sabahleyin inşallah kısmetse ameliyatımız olacak. Gözlerimizin durumu şu şekilde gördüğünüz gibi. Sağ gözde tembellikten dolayı kaybı var. Sonuçları birlikte göreceğiz. Arkadaşlar e, şimdi evimizden çıkıyoruz. Hastaneye gidiyoruz. Hayırlısıyla ameliyatımız olacağız Mehmet hocamıza. Şimdi parça parça videoları birleştirip e, sizinle paylaşacağım.